Esenlikler, merhabalar arkadaşlar. 2017 yılında Kutlu Yayın Evi'nden yayımlanan şiir kitabımı tanıtmak istiyorum sizlere. Şiirler bana ait. Kitabımızın adı Beş Topraklı Fesleğen, Yazı Yolcusu. Şiir, bir özelliği 5 alfabeden oluşması. Alfabelerin isimleri Latin harfleri, Osmanlı yani Elifba harfleri, Kiril, Ogham ve Göktürk yazıları. Üzerinde bir not var. Hangi zamanda dokunduysan sen koktum veya hangi zamanda dokunduysan sen koktu. Kitabın adı bildiğiniz gibi fesleğen çiçeği dokunduğumuzda kokmaktadır. 5 alfabeli olmasından dolayı da 5 topraklı fesleğen diyoruz. Ve içerisinde yer alan alfabeler farklı dönemlere hitap ettiği için hangi zamanda dokunduysan sen koktum ibaresi biçiminde bir ifade var. Kitabımızın arka kısmında hem alfabelerin biçimlerini görmek anlamında bir örnek teşkil etsin düşüncesiyle aşk vakti erince dil sükût olur, kalp konuşur cümlesi elifba harfleri, kiril harfleri, ogham ve Göktürk harfleriyle yazıyor. Kitabımız 204 sayfadan oluşuyor. İlk sayfamız. Burada imza bölümü olarak tasarlandı. Yayın evinin künyesi. Yazı yolcusu hakkında özgeçmiş. Hemen arka sayfada kitap içerisinde yer alan alfabeler hakkında kısaca bilgi. Bu kitabımı babaannem ve dedeme ithaf ettim. Ve devam ediyoruz. 5 alfabeli dediğimiz şu biçimde. Hepsi Türkçedir. Latin harfleri, elifba harfleri, Göktürk harfleri, Kiril alfabesi ve Ogham alfabesi. Sağ kısımda içindekiler bölümü ve kitabımız başlıyor. Kitabımız yarısına kadar başlıklı şiirler, yarısından sonra 107'den itibaren başlıksız kısa şiirlerden oluşuyor. Şöyle örnek verelim. Hepsi Türkçe demiştik. Latin harfleri, Kiril alfabesi, soldan sağa doğru. Elifba harfleri sağdan sola, Göktürk alfabesi sağdan sola. Alttaki çizgi alfabesi de 4. 8. yüzyıllarda İrlanda'da kullanılmış olan taşlara kazınma özelliğiyle meydana getirilmiş olan alfabe. Ortada bir çizgi var. Üzerinde çizgilerin sıralanmasıyla harfler oluşuyor. Yağmur damlası gibi düştü ellerime adın, güzel yazışlarımın sebebini bundan belli. Bu hepsi Türkçe olduğu için bütün alfabelerdeki telaffuz biçimi de Türkçe olmuş oluyor.
Kitabın bir özelliği ayrıca alfabeleri öğrenme yönünde de kolaylık sağlıyor. Bir manada rehber kitap diyebiliriz. Çünkü harflerin birebir karşılıkları var. Mesela burada ey yar diyor. Kiril alfabesiyle ey yar yazıyor. Elifba harfleriyle ey yar. Göktürk alfabesi ve ogham alfabesiyle. Ve böylelikle kitabımı tanıtmak istedim sizlere. Herkese esenlikler, iyi günler diliyorum arkadaşlar.